Olay Konya'nın Karatay ilçesi Ulubatlı Hasan Mahallesi düzenli sokak üzerinde bulunan bir parkta yaşandı. İddiaya göre Kamelya'da oturan bir grup arkadaş arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada on beş yaşındaki S G göğsünden bıçakla yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerinde sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından S G ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
yetmiş altı elli merkez yetmiş altı
Yaralının durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Civarını kontrol ettik. Maalesef onu araç mahalleden ayrıldı.
Kaçan şüpheli B A Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından yapılan çalışmalar sonrası suç aleti bıçakla yakalanarak gözaltına alındı.